Son divan kurulumuzda ve farklı yerlerdeki açıklamalar, açıklamalarımda sosyal medya üzerinden çalışan troll ordularından bahsetmiştim. Yapılmaya çalışılan algı oyunlarını da anlatmıştım. Bunların camiamıza ne kadar zarar verdiğini dile getirdim. Ve gördüm ki taraftarlarımız bireysel çabaları ve bu troll ordularını her geçen gün çok bastırmış durumdalar. Hepsine teşekkür ediyorum buradan. Beşiktaş taraftarının karşısında bu tarz yapay oluşumları şansları olmadığını ispat etmiş oldular. Tribünde olduğu gibi sosyal medya üzerinde Beşiktaş'ımıza yakışır şekilde sahip çıktılar. Biz de kulüp olarak bu art niyetli kişileri tespit ettiriyor ve gerekli hukuki işlemleri yapıyoruz. Herkesin de içi rahat olsun. Artık Beşiktaş camiasını kimse bu yolla manipüle edemeyecek. Kimse taşıma suyla değirmeni döndüremeyecek. Beşiktaş kısa zaman içinde birilerinin başını açtığı ve devam ettirmeye çalıştığı bu beladan tamamen kurtulacak. Fakat gerçek Beşiktaşlılara rağmen hala sosyal medya slaşörlüğü için çabalayanlar var. Etkileri gittikçe azalıyor. Ama maalesef hala var. Ben bu camiayı birleştirmeye ve tek yumruk haline getirmeye çalıştıkça maalesef bazıları hala rahat durmuyor. Lafa gelince biz başkanı destekliyoruz diyorlar ama sürekli arkadan da iş çeviriyorlar. Bir komedi, yani inanamayacağınız bir şey var. Ee, komedi programı gibi bir yaptıkları işler var. Mesela cumartesi günü maç oynayacağız. Bu arkadaşlar perşembe günü. Bunlar iki ayrı grup. Perşembe günü oturuyorlar. Hafta sonu maçı kaybedersek neler yapabiliriz diye hazırlık yapıyor bir tanesi. Diğer ekip eğer kaybedersek önceki maçlardaki takımların, yani beş sene önceki, altı sene önceki, üç sene önceki takımların başarılarını, başarılı maçlarını videolarla sosyal medyaya onlara aktarıyorlar. Anlayacağınız, hakem başlama düdüğünü çalınca da Beşiktaş kaybetsin diye dört gözle bekliyorlar. Çünkü bunlar, bu troll ordusu Beşiktaş'ta değil. İşin kötü şeyi bu. Kötüsü bu. Kazanınca sus pus. Kaybedersek sosyal medya üzerinden işlemeye devam. Ama Beşiktaşlılar demin dediğim gibi özellikle Bu renkleri hesapsız kitapsız seven genç taraftarlarımız bunlara cevabı her geçen gün daha da fazla veriyorlar. Tekrar hepsine binlerce kez teşekkür ediyorum. Gün gelecek tüm bu camiamız bunları yaparak Beşiktaş'a bu zararları verenleri tamamen yerin dibine sokacak ve insan içine çıkamayacak hale de getirecekler. Çünkü artık bu kişilerin takkeleri düştü, kelleri göründü. Biz bu kişilerin kim olduklarını gayet iyi biliyoruz. Paralarını kimlerin ödediklerini de çok iyi biliyoruz. Yoksa arkasına teneke bağlayıp gönderilen kişilerin bugün yeniden kurtarıcı diye konuş, konuşulmalarının başka hiçbir açıklaması olmaz. Saygıdeğer divan üyelerimiz, konu sosyal medyadan açılmışken bir konuya daha değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ben yıllardır sizlerin arasındayım. Ve her türlü öneriye de, öneriye de, eleştiriye de açık bir kardeşinizim ya da arkadaşınızım. Ama bazen görüyorum ki insanlar sırf dikkat çekebilmek adına bazı sınırları aşıyorlar. Özellikle son zamanlarda hayatında Beşiktaş sosyal medyasından başka tutunacak bir dalı kalmamış olan birisi son derece çirkin itiraflarla, iftiralarla beni hedef almaya başladı. Bir şey de yapmadım yani. Divan üyemiz olmasına rağmen cesaret gösterip buraya gelemeyen bu kişinin adını şimdi burada zikredip reklamını da yapmayacağım. Zaten belli ki kendisi ismini sadece bu şekilde hatırlanabileceğini umuyor. Elinde de bir telefon, bir bilgisayar almış, yalan bilgilerle saldırıp duruyor. Belli ki hayatında muhalefet yapmaktan başka hiçbir amacı da kalmamış. Beni genç oyuncu ticareti olmak, servet transferi yapmak gibi suçlamalarla itham edip popüler olmaya çalışıyor. Ya lütfen herkes haddini bilsin. Kimden bahsettiklerini boş verin siz Serdal Adalı'yı. Beşiktaş başkanı çocuk ticareti mi yapar? Genç çocuk futbolcu ticareti mi yapar? Ağzından çıkanı kulağa duysun. Burada mı Ahmet Başkanım? Disiplin Kurulu Başkanımız. Ahmet abicim gereğini yapın. Yani inşallah birilerinin, birilerinin size müracaat etmesine gerek yok. Siz de e, gereğini yap, yapmanız lazım. Belli ki kin, nefret duyguları üzerinden bir türlü atamıyor. Ve arka arkaya duygu patlamaları yaşıyor.
Ben demin de söylediğim gibi e, şahsımdan daha çok Beşiktaş Başkanı'nı bu şekilde terbiyesizce suçlayan bu kişi hakkında gerekli süreçlerin yerine getirilmesini rica ediyorum Ahmet Başkanım'dan. İnsan bazen haksızlığa uğrayınca yalanlarla, iftiralarla sabrı sınanınca kendisini kaptırıyor. Biz bu konuları bırakalım ve esas konumuz futbola geri dönelim. Öncelikle belirtmek isterim ki Türkiye Kupası'nda şanssız bir şekilde elenmiş olmamız bizleri fazlasıyla üzmüştür. Maalesef ki Beşiktaş'ımız ne zaman olumlu bir hava, iyi bir gidişat yakalasa ortaya çıkan bir el bizi aşağı çekmeye çalışıyor. Öncelikle iyi bir gidişat yakalamışken Gaziantep maçında olanlar, ardından derbi galibiyetimizin hemen sonrası Göztepe maçında yapılanlar bize verilmeye çalışılan bir mesaj niteliğindedir. Susun yoksa daha büyüğü geliyor denilmek isteniyor. Bu ülkede hiçbir kurum, hele de Türkiye Futbol Federasyonu iki takımlı bir rekabete çanak tutamaz. Kimse iki büyüklü bir yarış yaratıp Beşiktaş'ı bunun dışında tutamaz. Beşiktaş'ın bu sezon şampiyonluk yarışının gerisinde kalmış olması kimseye bu fırsatı vermez ya. Biz hiçbir zaman kendimizi imtiyaz isteyen bir camia olmadık. Ama adaletin ve hakkaniyetin sağlandığını görmek de bu camianın en doğal hakkı. Beşiktaş gücünü taraftarından, camiasından alır. Beşiktaş'ın karşısına alanlar en ufak bir sakınca görmediyse biz de onların karşısında durmaktan en ufak bir tereddüt duymayız. Futbol Federasyonu adaleti sağlayamayacağını açıkça belli etti. Federasyon ve tüm kurullarının bir kez daha gereğini yapmasını talep ediyoruz. Duyuyorum ki Federasyon Başkanımız yanına gidip gelen arkadaşlarına Mayıs'ta ben mi giderim yoksa Adalı mı gider belli olmaz diyormuş. Benim görevime, benim görevime devam edip etmeyeceğime, üyesi olmaktan onur duyduğum Büyük Beşiktaş camiası karar verecektir. Ama, ama kendisi de bilsin ki onun da Mayıs sonrası kalıp kalmayacağına karar verecek olan yine Beşiktaş camiasıdır.